Diyor. Şu an canlı yayındasınız.
Şu an canlı yayında mısın?
Galiba. Evet.
Evet.
Tamamdır.
Ama görünmüyor. Geriden gösteriyor.
Kimse yok şu an. Ama ben istiyorum.
Geriden gösteriyor.
Sesini kıs. Ha, bir kişi var. O da benim.
Sen de kız.
Arkadaşlar yayında vs atmak isteyenler gelebilir.
Bağırma.
Yayın atmak yayında vs atmak isteyenler gelebilir.
Boğazım için. Bak. İzin verdim.
Bir saniye.
Niye bu geriden gösteriyor?
Boş ver. VS atmak isteyenler girsin. Niye yayın kapandı?
Yok, kapanmadı lan. Kapandı mı?
Yok, kapanmamış.
Kapandı mı?
Kapandı. Burada canlı. Bir saniye.
Ağzına sıçtım ya.
Bir saniye bekle. Niye bu böyle oldu şimdi?
Yakında.
Canlı diyor.
Bekle oğlum, çık şuradan. Kapat şunu. Heh.
Evet arkadaşlar, vs atmak isteyenler gelebilir. Evet arkadaşlar, vs atmak isteyenler gelebilir.
Arkadaşlar vs atmak isteyenler gelsin. Zaten haber de verdik. Kaç kişi izlemişsiniz? Gelin bir zahmet.
Arkadaşlar yayın birazcık geç olduğu için özür dilerim. Arkadaşlar yayın birazcık geç olduğu için özür dilerim.
Bekle.
Hadi.
Yazdım. Çıktığım gibi öldürüyorsun. Ben gidiyorum. Nasıl sıkıyorsun ya?
Arkadaşlar yayın videosunu o kadar izliyorsunuz. Bir zahmet yayına da gelin ya.
Harbi ya.
Arkadaşlar yayın videosunu o kadar
Dışarıdan izleyenler de bir içeri girebilir mi?
Evet arkadaşlar. Dışarıdan izleyenler varsa dışarı gir. Dışarı gir. <laughs> Dışarıda izleyenler varsa içeri girsin arkadaşlar. Dışarıda izleyenler varsa içeri girsin. VS atabiliyoruz. VS'de bizi yenene hesap veriyoruz.
Evet arkadaşlar.
VS atabiliyoruz. VS'de bizi yenene hesap veriyoruz. Evet arkadaşlar. Ya hesap veriyoruz ya da 360 hoca, onu siz karar veriyorsunuz.
Ya da İbrahim Yılmaz.
Ya hesap veriyoruz ya da 360 hoca, onu siz karar veriyorsunuz.
İbrahim Yılmaz onlara satıyoruz.
Hadi bakalım.
İzleyen yok mu?
Yok.
Aga ne kadar dünyanın en sevilmeyen hesabının canlı yayınına denk geldiniz arkadaşlar. Ya izleyin ya.
Ya yine bitti. Bekle. Dalma, bekle.
Tamam hadi. Yenile. Gitmiyor oğlum. Sadece senin telefonda bir sorun var.
Ay bunda bir sorun var. Evet arkadaşlar. Canlı yayında bir sorun oluyor olabilir.
Canlı yayın kendi kendine gidebiliyor. Çünkü canlı yayın yani.
Evet arkadaşlar. Canlı yayında bir sorun oluyor olabilir. Arkadaşlar hepiniz gelin.
Arkadaşlar yüzümüzü göstermemizi istiyorsanız canlı yayına girin.
Canlı yayın 100 kişi olursa yüzümüzü gösteriyoruz.
Evet.
Canlı yayın 100 kişi olursa yüzümüzü gösteriyoruz.
Ölmüyorsun, canın gitmiyor senin ya. Yemesim çıktı, yemesim çıktı, dur. Şimdi iniyor yavaş yavaş. Heh, tamam indi.
Gel o zaman.
Canın gitmiyor senin ya. Yemesim çıktı, yemesim çıktı, dur. Şimdi iniyor yavaş.
Tamamdır arkadaşlar.
UMP'in var. Bir zahmet gel.
Devam şey yapıyoruz.
UMP'in var, bir zahmet sen gel.
Tamamdır arkadaşlar.
UMP'in var.
Devam şey yapıyoruz.
UMP'in var, bir zahmet sen gel.
Evet. Şimdi devam ediyoruz VS'ye.
Niye öyle bir şey yapıyorsun? Ben de giderim.
Evet. Ahmet dürbünüm yok.
Ama olabilir. O zaman tak. <clears throat> 3x yok mu?
Yok.
Ya he yok.
Al al.
Uzi mi? Uzi mi demişsin sen? Uzi mi demişsin?
Hı.
Neyse benim var, bir şey olmaz.
Al al.
Uzi mi? Uzi mi demişsin sen? Uzi mi demişsin sen? Neyse benim var, bir şey olmaz. Uzi mi demişsin sen? Arkadan niye kuş sesi gibi bir şey geliyor? Arkadan niye kuş sesi gibi bir şey geliyor?
Arkadaşlar içeri girin ya.
Arkadaşlar dışarı çıkmayın. Dışarıda korona var.
Bir tane pizza
<laughs> Anne canlı yayındayız. Anne canlı yayındayız anne.
Bekle.
Anne canlı yayındayız. Anne canlı yayındayız anne.
Ahmet o gülüş ne?
Bir şey olmaz.
Ahmet o gülüş ne? Arkadaşlar hadi canlı yayın 2 kişi olmazsa kanal gidiyor.
Arkadaşlar bir daha sizlere video çekmeyeceğiz. Ha. O kadar uğraşıyoruz. Canlı yayını da açıyoruz artık gelin.
Kişi olmazsa kanal gidiyor.
Arkadaşlar bir daha sizlere video çekmeyeceğiz. Ha. O kadar uğraşıyoruz. Canlı yayını da açıyoruz artık.
Ahmet gel, havada vurmayacağım.
Yemin et.
Vallahi. Ama çatıya inme.
Tamam bekle. Yanlışlıkla inersem hayır vurma, vuramazsın, vuramazsın, hala vuramazsın.
Vurayım mı?
Sen bana geldin, tamam. Yanlışlıkla inersem hayır vurma, vuramazsın, vuramazsın, hala vuramazsın. Sen bana geldin. Oha! Ama bak Carly'yi de dalıyorum. Gel silahları değişecek. Dur dur dur.
Tamam tamam gel.
Tamam gel. Bunları da al. Benimkileri, benimki, kendikileri ver.
Tamam.
Bunları da al.
<laughs>
Sen bokuma ya.
Hadi. Canım kaç? Canım bir.
Yani bir değil. Tam bir değil ama.
Canım bir.
<clears throat> Var mı birisi canlı yayında bir baksana.
Yok yok, gözüküyor bende.
Canım bir.
Ya ben canlı yayına bakıyordum ya.
1.92'lik bir 64'lük kese attım.
Ben canlı yayına bakıyordum ama yine de.
Vallahi bilmiyordum ya.
Ya ben canlı yayına bakıyordum ya.
1.92'lik bir 64'lük kese attım.
Ben canlı yayına bakıyordum.
Bak canlı yayın gitmiyor. Bizim sesimiz niye yankı yapıyor?
Çıkmayacağım ki. Bana ne ya, zaten yayına kimse gelmiyor ki, öylesine açtık yayını.
Bizim sesimiz niye yankı yapıyor? Yanına geleyim ama havada vurma.
Ne?
Yanına geleyim ama havada vurma.
Gel. Ghost atarız şey.
Yanına geleyim ama havada vurma. Arkadaşlar gelin Erangel'de atarız ya beraber.
Ghost atarız şey.
Arkadaşlar gelin Erangel'de atarız ya.
Ya duvar arkası yiyorum ben.
Yo. Çıkıyorum vuruyorum gidiyorum.
Ya duvar arkası yiyorum ben.
Oha ama ya sen öyle nasıl vuruyorsun?
Dar yapıyorum, vuruyorum.
Dar mı yapıyorsun? Oha ama ya sen öyle nasıl vuruyorsun? Bu sefer de sen gel, ben gelmeyeceğim.
Havada vurmayacağım ama.
Vallahi bilmem, ben gelmem.
Geliyorum, havada vurma. Havada vurmayacağım.
Hı, hadi çatıya inme ama.
Bekle. Tamam. Geliyorum, havada vurma.
Hadi çatıya inme ama.
Vallahi yemesim var, ben sonradan ölüyorum.
Benim de yeni.
Vallahi yemesim var, ben sonradan ölüyorum.
Oo.
Sen hangi sıradasın?
Hı? M762. 762. Değil mi?
Geleyim mi?
Evet. Gel.
Vurma ama.
Hı hı. Çatıya inme de.
Bekle. Tamam. Canım bir. Öleceğim mi?
Ya ölmüyor musun sen ya?
Ha. MS'im vardı, sonradan şey oldu. Öleceğim mi?
Ya ölmüyor musun sen ya?
MS'im vardı, sonradan şey oldu. Öldün mü? Ya nasıl ya?
Yok.
Vallahi benim çok pis MS'im var. Bak.
Bekle. Şu MS'ini. Tamam.
Arkadaşlar canlı yayın dedik. Destek
Pompalıdayım.
Gel.
Bekle.
Gel, havada öldürmeyeceğim. Çatıya da inme, çatıya da inme.
Çatıya indim. Tamam hadi başla.
Ya dondu ya.
Çatıya indim. Tamam hadi başla.
Ya dondu ya. Oğlum öl artık.
Nasıl öleyim ya?
Ben gelmiyorum ki. Oğlum öl artık. Bir zahmet gel, pompalım var.
Geldim bu sefer de sen gidiyorsun.
Havada öldürüyor ya.
Geldim bu sefer de sen gidiyorsun. Havada öldürüyor ya. Tamam dur dur uzak fight atalım gel.
Ama bende lazer.
Bende de lazer.
Tamam lazer. Bekle. Bekle.
Dur dur uzak fight atalım gel.
Bende KKS mi var?
Bende var.
Bekle. Çıkacağım şimdi. O 4. Şaka şaka.
Bir kişi Zaylana 4 Ahmet. Rüya mı görüyorsun, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar canlı yayınımız kaliteli olmayabilir. Ok gibi videolarımız olabilir ama biz bu videoları canlı yayınları yapmak için 4 yılda bir 4 yıl yapıyoruz. Kaç yapamıyorum ya.
Niye?
Ben vuramıyorum.
Ben vurabiliyor muyum?
Öleceğim. Canı kaç?
Senin can kaç?
Benim can bu.
Ben vurabiliyor muyum?
Canı kaç? Ben tabloya vuruyorum. <laughs>
Hadi.
Çıkamıyorum ben, çıkamıyorum. Bak bak bak.
Arkadaşlar MS var, o yüzden birazcık bekliyoruz. Bekle. Çok güzel.
Arkadaşlar yorum yapanlara teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Şovsa diyor bir tane Baba Pro yorum yapmış. Zaten bir tek o izliyor bizi.
Hadi bak. Ha, telefon kapandı. Sus.
<laughs> Açık ya orada.
Bekle bir yayın işi yapıyoruz.
Yayın. Ses 1 2 deneme 3.
Yayın kuzak kurtarmır ne?
Ses 1 2 deneme 3.
Deneme sınavı mı yapıyoruz?
Evet. Ben bursluluk sınavına gireceğim.
Uzak fight.
Sınavına gireceğim, girmeyeceğim. Tamam ben varım.
Bekle ama 445 MS'im var.
Ama çık. Tam benlik uzak fight ya. Bir baksana Hüseyin. Nasıl bu kadar güzel vuruyor? <laughs> Vuruyor.
Hadi.
Arkadaşlar. Ölsene.
Gel uzak fight.
Uzak fight bize uzak fight. Ben senin yanına gelak fight. Uzak fight bize uzak fight. Ben senin yanına gelak fight. Hiçbirini tutturamadım ya.
Ben de hiçbirini tutturamadım.
Hiçbirini tutturamadım ya.
Ben de hiçbirini tutturamadım. Ben sana hasar verdi gözüküyor.
Bende gözükmüyor. Sende MS var.
Gel gel yanıma gel. Gel gel yanıma gel. Doldurmuştum bey.
Ya ama bak böyle bir hilecilik yok ya.
Kuş daha demin çiçek yiyordu.
Hı?
Kuş daha demin çıkıyordu.
Kim?
Kuş.
Otostop.
Otostop ne alaka?
Ne bileyim. Tohum posona geçti.
Otostop ne alaka?
Değil mi Tuhan Poson? Yanlış söylemeyeyim şimdi silah isimlerini.
Ahmet artık ta ebesinin nikahına gitmezsin bir şey için değil mi?
Ne?
O oradan oraya için.
<laughs> Yani.
Sana bir ders olmuş olabilir.
Boş, bir de orada bir sürü vardı ya.
Ta beni yürütüyorsun. Ya kendisi zıpladı, ben zıplamadım.
Ya doğru düzgün gel işte.
Sen gel.
Tut tut tut.
Sen gel. Haydi.
Aç mısın sen?
Yok, sen açıkta mısın? Dın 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 dın. Dın dın dın.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Dın dın dın.
Neredesin? Bombardiro crocodilo size. Neredesin? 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 Benim sesim niye öyle çıkıyor ya?
Arkadaşlar şimdi Kar 98'deyiz. Şimdi Kar 98 No 1. İyi izleyin sadece arkadaşlar. Piyo. Of, gördünüz mü arkadaşlar? Kar 98 No 1. İyi izleyin sadece arkadaşlar. Piyo.
Ah!
Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar.
Ama bak ben uzak oynamam ya.
Gel.
Gelince kaçacaksın ama.
Kaçmayacağım. Arkadaşlar şimdi sadece izleyin. Hop. Bam. Bam. Ya mermi bitti, yoksa ben seni alırdım orada.
Sen beni alırdın.
Alırdım.
Bence de.
Alamaz mıydım? O zaman sen ye şunu. Şunu da ye.
Ama bak sen... Ama ya. Çıkmıyorum. Maç böyle bitsin. <laughs>
Tamam gel, havada vurmayacağım. Gel ama birazcık uzak kalacaksın benden.
Uzak bize bizden kalsın. Oo, maç bitiyor.
Tamam gel, havada vurmayacağım. Gel ama birazcık uzak kalacaksın benden.
Arkadaşlar birinci maç bitti. Oh my gosh.
Evet arkadaşlar, şimdi Erangel yok, Livik atacağız ya.
Livik mi atak?
Aynen.
Arkadaşlar bence biz canlı yayını kapatalım.
Bence de.
Hiçbiriniz gelmiyorsunuz. Size yazıklar olsun. Bir daha video çekmiyoruz. <laughs>
Kesin. Neyse arkadaşlar. Bugünkü yayın buraya kadardı.
Yarın bundan sonra size canlı